Herkese merhabalar, herkese mutlu günler değerli güreş severler. Takım tutar gibi ekranlarında yine efsanevi bir güreş maçıyla daha sizlerle birlikteyiz.
You know, I love how Sting just doesn't do things.
Çok heyecanlı, çok aksiyonlu bir maç olmasını bekliyoruz.
He's present. He is planning this. He just doesn't do them. He plans them.
Çok değerli isimler, çok nadide isimler, çok estetik güreş sergileyen isimler bunlar.
We talked earlier, strategically talking divided. He had these guys lined up. He figured if he could sucker Kevin Nash here, he could kill all three of these dirty birds with one stone.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sapık Sid solda, sağda ise Doberman Rick var.
I'm just really sorry Kevin Nash is the coward that I thought he was.
Bu iki isim birazdan Sting ve Goldberg'e karşı amansız bir kapışmaya çıkacak.
Well, you laid it out there, and I don't know how you could lay out a challenge any better than you did.
Gördüğünüz gibi seyirciler ayakta.
You gave him an opportunity, you gave a shot at heavyweight title tonight.
Sapık Sid, Doberman Rick'i gösteriyor. O benim takım arkadaşım diyor şu anda. Bakın Doberman Rick de gerçekten yani gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar.
And you know, and I know, that Nash really wanted that shot.
Bakın Sapık Sid'in boyuna bakar mısınız arkadaşlar?
Well, enough's enough. I mean, I've been Kevin Nash month in, month out.
Gerçekten korku filminden çıkmış gibi.
Ever since I've been here, he's been taking my money, split it up amongst all his group, run me out of the business.
Ve Doberman Rick'te gerçekten inanılmaz bir tezahürat var.
But the bottom line is, if he's the future of this business, we're all in a lot of trouble.
Ben Sapık Sid'in adamıyım diyor burada bir izleyicimiz. Bakın nasıl ayağa kaldırıyor seyircileri.
And Sid Vicious reacting to the chance that you are hearing now.
Seyirciler bu unutulmaz anı izlemek için bir araya geldiler, toplandılar ve takım tutar gibi ekranlarında bütün bu seyircilerle birlikte sizlerle birlikteyiz değerli arkadaşlar.
You know what? I thought when I cleaned my act up, it'd be a really lonely thing. I'd be standing there alone. You know, when I dropped a lot of these dead weights I was carrying around, I'd be standing there all lonely.
Birazdan tabii ki bir iki diğer süperstarı yine göreceğiz burada.
But you know what?
Hepsi gerçekten aslında çok bilgili insanlar, çok yani nasıl diyeyim 1000-2000 kitap okumuş adamlar bunlar arkadaşlar.
When I'm in the company of the Stinger, the president of the WCW, and Goldberg, I don't feel lonely at all.
Öyle yani dövüşçü olduklarına bakmayın.
No, I wouldn't.
Yani gördüğünüz gibi bakın Sting geliyor.
And Sting making his way down the ramp.
Yani bütün bilgeliği yüzüne vurmuş arkadaşlar gerçekten.
You know what?
Yani yüzünde bütün beyazlar aslında bunlar.
If I had to predict the future of wrestling, I would have to pass the torch to these two guys.
Bakın Sting benim başkanım diyor değerli arkadaşlar.
This guy, Sting, has come full circle.
Yani bu insanlar böyle kolay olmuyor.
He is the man. And Goldberg, the dynamic personality.
Bu insanların gönlünü fethetmek kolay olmuyor değerli arkadaşlar.
Sid, best thing for you to do, brother, is take a couple steps back.
Yani bir insan neden Sting benim başkanım olsun der? Tabii ki bunlar bilge insanlar arkadaşlar. Bunlar kültürlü, donanımlı insanlar. Bakın hakeme de bir ders verdi bu arada.
Sid Vicious, this prediction of Sid Vicious to be the greatest, what the Millennium Man, as he called it.
Sting gördüğünüz gibi normalde sopasıyla dolaşan bir arkadaşlar.
Well, he's a monster, brother.
Çünkü cahil sevmiyor arkadaşlar Sting.
You know, he instills a lot of fear in a lot of the wrestlers. But you know what?
Nerede cahil görse sopayı bir tarafına geçiriyor gördüğü kişinin.
If I had to bet my one bottom dollar on one man to put him to rest, I'd put my money on Goldberg, because I think if Hulk Hogan got buried, if Sting got buried, if the whole world got buried, I would bet on Goldberg to put Sid to rest.
Çünkü dediğim gibi az önce 1000-2000 kitap okumuş bir adamın gerçekten yani cahillerle oturup kalkacağını bekleyemezsiniz. Ve karşınızda bütün ihtişamıyla Bill Goldberg.
I would no offense, but do you remember where your bottom dollar is?
Gerçekten bakın efsanevi bir güreşçi.
I think that was a long time ago, buddy.
Well, I know that works happens. You know what?
Gerçekten yani çocukluğunuzun efsanesi.
I think I can put Sid to rest. You give me half a chance with no outside interference, I'll put Sid in this place for you.
Bakın ışıklar altında göründü. Siyah mayosuyla birlikte değerli arkadaşlar gördüğünüz gibi bir zamanlar Hayvan Goldberg olarak adlandırılıyordu ama o da Sting'le birlikte takıla takıla artık bilgi seviyesini, kültür seviyesini artırdı. Tabii biraz işin içinde ring mevzu olunca tabii ki bütün isimler birbirlerine kafa göz dalma durumunda ama
Unbelievable.
To have him back in action.
bu bir gerçek ki arkadaşlar bu insanlar, bu isimler aslında gerçekten çok kültürlü, çok ahlaklı ve çok Bilinçli insanlar bunlar.
Unbelievable. Sid don't want none. Steiner don't want none.
Çünkü bu kadar insan bunları izlerken yanılıyor olamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık diğer iki ismi davet etmek istiyorlar ringe fakat Sapık Sid sapıklığını yapamayacağı için, Doberman'la Doberman'lığını kolay bir şekilde yapamayacağı için aslında
Let's get this thing going.
You know what? I loved having Sting as a partner last week, man.
görüyorsunuz Sting Goldberg'e biraz daha eğitim öğretim veriyor ve birlikte girdiler ringe arkadaşlar.
But what we talked in the back, we knew if we did something maybe next. So here it goes, man.
Artık maç başladı.
It's wide open.
Hakem ringin zilini çaldırdı.
It's wide open.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Goldberg ve Sting bir arada Doberman Rick'e ve Sapık Sid'e hep birlikte giriyorlar arkadaşlar.
Steiner going at it. They'll be facing each other at Worldwide as Sting goes to work on Sid Vicious.
Bu arada aslında takım maçı bu.
Sid Vicious down to the corner. Sting and Sid Vicious coming your way exclusively on pay-per-view.
Ortada iki kişi bir arada güreşmesi doğru değil. Bakın Sting'in ne kadar bilge dokunuşlarını gördünüz.
And this match right here is going to set the tone for that pay-per-view.
Geçenlerde bir gün arkadaşlar Goldberg ile Sting bir kültür kafede otururken arkadaşlar Sting yani sapık Sid'e çok önem verme, çok değer verme, onun yaptıklarına çok karışma, sen bana uy.
You see the way that started? That's just how I predicted it's going to end. With Sting and Bill Goldberg with their hands in the air, man. They have already run these guys off. Just wish they'd get the guts to get in there and get what they deserve.
Ringin içerisinde bunlar olur.
Just get in the ring, gentlemen.
Sakın öfkeni kontrolden çıkarma, bozma öfkeni, sıkıntısız bir şekilde bu maçı tamamlayalım dedi.
You've got your opportunity.
Bu arada Doberman Rick aslında korkuyor.
And again, if the camera could get a shot of the back of Bill Goldberg's head, if anybody thinks, there you go.
Korkuyor çünkü karşısında iki büyük isim var. Bu arada
You get a look at it. He is split open.
hakem bir kişinin içeriye gelmesini istiyor.
And Sting brings the big man up over the top rope.
Bu arada Sapık Sid'i içeriye koydu. Bilge Sting ve Goldberg'den harika bir clothesline geldi. Görüyorsunuz ne kadar ince insanlar bunlar.
Being told by Keith Mitchell in the truck that they literally glued up the back of his head with super glue.
Ne kadar değerli insanlar bakın. Bilginin karşısında hiçbir şey duramıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki cahil isim, biri sapık, biri Doberman.
And Sting, oh, right into the rail.
Yani gördüğünüz gibi şimdi iyice okşamaya gelecekler. Bakın neler olacak. Bu arada Bilge Sting şu anda yerde.
Bill Goldberg now looking over Rick Steiner.
Neler olduğunu bilmiyoruz. Herhalde cahilce bir davranışa kurban gitmiş olabilir.
Goldberg's going to have his hands full now, brother. He's basically got both men he's got to watch now.
İçeride ise Goldberg, Rick, Doberman Rick'le
Sting's in a lot of trouble. That's kind of a low shot there, brother. Did you see Sid?
karşı karşıya gelecek.
That was a low blow on that
Fakat hakem
Absolutely.
side.
Hollywood, you've been in the ring with all of these men.
bu arada Goldberg'ün dışarı çıkması konusunda bir ihtarda bulunuyor.
Of the four, if you can call it, which one of them gave you the most difficulty?
Çünkü teke tek bir maç olacak içeride.
The most dangerous, brother, the most dangerous is Sid without a doubt.
Bakın cehaletin bilgeliğe karşı yapmış olduğu amansız mücadele arkadaşlar.
Steiner is an assault weapon himself. Sting, he's got his own arsenal. No man can predict. But Bill Goldberg can put them all to rest on any given day.
Doberman Rick gerçekten cahil bir isim. Yani bilgelik sevdasıyla yanıp tutuşan Sting'in birazdan canına
And that is indeed the level of competition in this ring.
okuyacak gibi.
And that's what makes WCW so exciting.
Doberman Rick aman tanrım, aman tanrım malzemeyi patlattı herhalde.
And I tell you what, Sting could have easily have broken his neck on that move. Incredibly dangerous.
Sting bu saatten sonra akıllı bir nesle ulaşamayacak.
My God, and what about his knee, brother? He ran both of his knees into that top turnbuckle, wide open.
Tek başına sanırım soyu kuruyup gidecek ama bunu kimse istemez. Şu an Sapık Sid seyircilere söylüyor. Bir daha kimse kitap okumayacak diyor.
Goldberg's chomping at the bit. Don't stop him, referee. Let him get a piece of that big man.
Sapık Sid yine sapıklığını konuşturuyor. Goldberg çok sinirli, çok agresif.
Yani bu cahil isimle neden Sting'i muhatap ediyorsun diye hakeme söyleniyor. Fakat hakem de orada tabii ki yatıştırmak durumunda. Gördüğünüz gibi Sapık Sid çok acımasız darbeler vuruyor. Yani cehalete yol verirseniz değerli arkadaşlar, bilgeliğin önünü nasıl kesiyor burada hep birlikte görüyoruz. Bilge Sting'i sıkıştırdı şu anda. Sapık Sid sapıklığını konuşturuyor. Cehaletin babası Sapık Sid yakaladı şu anda Sting'i.
You know, these two are going to be in a lot of trouble when Bill Goldberg gets a chance to get in that ring.
Sting tabii ki kurtulmak istiyor. Bunca bilgi, bunca güç ve evet, evet geçiriyor.
Somehow or another, they are thinking as a team, Goldberg busy doing something else. But if he's game, he's willing, if he's ready, I feel sorry for everybody he gets his hands on.
Bilgelik dirseklerini geçirdi şu anda Sting ve yere serdi Sapık Sid'i.
And listen to the crowd as they react to Sting.
Sting bakın cehaleti yerden yere vuruyor.
Sting doesn't need Goldberg.
Bilge Sting, Usta Sting.
My God, he's on fire again.
Gördüğünüz gibi kendisi de bu arada Akrep Burcu değerli arkadaşlar.
That's the one thing about Sting is when he's down, when you think he's out, he digs down deep and he comes back with fire.
Bu arada yani Akrep Burcu olmanın da hakkını veriyor. Üzerindeki giymiş olduğu kıyafetle birlikte.
But man, does he have his hands full.
Bu arada Sapık Sid yine yere vurdu Sting'i.
Dare I say, Vicious has got his hands full of Sting.
Goldberg kurtardı Bilge Sting'i.
Cover and Goldberg in to make the save.
Bakın Doberman orada Dobermanlığını yine yapıyor.
It's a good move, bro, but you don't have to tell me about Sting. He taught me a lesson on several occasions.
Hakem geç yerine diyor Goldberg'e.
When I thought I had him, when I thought I had him beat, he scared me to death, and I saw him rise from the ashes below.
Bu arada çok zarar veriyor Sting'in vücuduna şu anda. Bakın arkasında da bite me, yani ısır beni diyor.
Unbelievable.
Yani neresini ısıracak şimdi?
Sting now
Bu arada seyirciler bu adamı ne yapsın?
in no man's land.
Yani gerçekten bilgelik sevgisiyle yanıp tutuşan bir adamın iki kolunu sıkıştırdılar ve cehaleti hakim etmeye çalışıyorlar şu anda.
He's not in the side of the ring he wants to be on. He needs to make a tag. This crowd dying to see Goldberg tag in.
Goldberg çok sinirli, çok agresif.
And Goldberg,
Yeter diyor, bu kadar cehalet artık maraz getirir diyor.
The referee better wake up sooner. I'm going to have to make him move it wake him.
Hakem çık dışarı diyor. Sen karışamazsın diyor şu anda.
one of the things about Bill Goldberg, he is really, you said the cover, he has ascended so far, so fast in such a short period of time.
Hakem sayıyor 1, 2 derken Sting son anda kaldırdı şeyini, omzunu.
You tend to forget that this guy's really only been in the wrestling business for about 2 years.
Şu anda Doberman. Doberman çok sert bir yumruk geldi Doberman'dan.
He's capable of getting over emotional.
Şimdi Sapık Sid'e el verdi.
He's capable of making a mistake.
Sapık Sid ne yapacak? Sapıklığını konuşturacak.
That could cost him his
Bakın görüyorsunuz.
Yeah, he is. He's worried about his partner, but he also has to focus on turning that referee around at the right time and keeping him in the middle of this whole situation.
Sapık. Sapık Sid. Hayır, izin vermedi.
Come on, Sting, man.
Bilge Usta Sting şimdi iplerden geldi, atladı.
Sting's a veteran. Sting can take care of himself. Sting knows where he's at now.
Oho.
Man.
Oo, inanılmaz.
God.
Nice move by Sid Vicious.
İnanılmaz. İşte görüyorsunuz.
Perfect timing as a singer.
Şu anda Sapık Sid'in acımasız davranışları, acımasız
Got a double shot of kneecap from Sid Vicious.
This guy Sid is from another planet, man.
davranışları değerli arkadaşlar.
He loves to inflict pain whenever he gets his opponent down.
Bu arada Doberman yakaladı Sting'i şu anda. Göğsüne patlattı.
Now, this is what I'm talking about.
Şimdi sıkıştırıyor iyice, sıkıştırıyor, sıkıştırıyor.
Goldberg needs to turn the guy around, quit worrying about everything, get that referee back in focus.
Yeter artık bu kadar bilgi, bu kadar insanı bilgiyle bir arada tutamazsın.
That's the one thing he talked about, the short amount of time he's been in the ring.
Yaşasın cehalet dedi şu anda.
This is a 360-degree thing, not a 270.
Şimdi Sapık Sid yakaladı. Bakın sapıkça hareketlerine devam ediyor.
He needs to get that last little edge against the referee.
Goldberg'e adeta şu anda gel de kurtar diyor.
And you know Sid Vicious and Rick Steiner don't want a fresh Bill Goldberg in the ring right
Fakat kurtaramazsın çünkü evire çevire şu anda onu harcıyorum diyor.
You know they don't.
Ve kaseyi patlattı. Sting'e helal olsun. Evet, sıkıştırdı şu anda.
Sting's on his feet, brother. He is ready.
Harika bir hareket gelecekti.
As Rick Steiner comes in. Now Bill Goldberg steps Bill Goldberg in.
Evet, Goldberg dayanamadı. Şu anda Doberman Rick'in kaynanasını
He's on fire, brother. He's on fire.
He's on fire.
belliyor şu anda Goldberg.
This thing is out of control.
Bakın
Referee trying to get control. Not going to happen.
dışarı fırlattı. Yeter artık bu kadar cehalet dedi.
Steiner goes out.
Cehaletten maraş süremez dedi. Şimdi yakaladılar Sting'i.
Steiner outside of the ring. Sid Vicious now all over Sting.
Wait a minute, brother. This ain't happening.
Maç ne olacak hep birlikte göreceğiz.
Wait a minute, Hollywood Hogan making a move.
Diskalifiye olabilir şu anda eğer sandalyeyle vurursa. Bu arada dışarıdan bir isim geldi.
Hollywood Hogan goes
Hollywood Hogan geçirdi cehaletin kafasına.
Rick Steiner and Sid Vicious.
İkinci kez cehaletin kafasına geçirdi. Bakalım maç nereye gidecek?
And bells are ringing.
Bitmek üzere maç. Ve hakem zili çaldı. Maç
The World Heavyweight Champion, Hollywood Hogan. Kevin Nash is in.